Bana sürpriz yapmış takipçim. Çok mutluyum. Merhaba. Razı olsun. Ya buraya Eda Roblox Oynuyor yazmış. Ama çok tatlı. Bir dakika. Çok merak ettim. Ya. Gidiyorum arkadaşlar. Ne yaptı? Çok merak ettim ya. Arkadaşlar ya ben ona o kadar pet verdim. Hiç değmiyor ki benim verdiklerim. <gasps> Arkadaşlar hediye paketi yapmış. Allah'ım ne çıkacak içinden? Çok sağ ol. Ya buna mı uğraştın? Ben kaç gündür ne dedim niye giriyor dedim. Arkadaşlar çok mutluyum. Ya ne kadar teşekkür etsem az. Eda'ya hediye koymuş. Niye, ne bu? Bakayım mı? Gözümü mü kapatsam? Allah razı olsun. Bak kamu pet çıksa da uğraşmışsın, hiç üzülmem. Ay maymun. Ya bana maymun hediye etmişlerdi zaten. Çok teşekkür ederim. Takipçimin hediyesi koymuştu odaya. Ay. Tek bu değil mi dedi? Tek bu mu dedi anlamadım ama olsun. Pet de mi veriyor? Allah'ım çok teşekkür ederim sana. Ya, ya çok mutlu oldum. Kabul et. Arkadaşlar bu ne? Ben bunu ilk defa görüyorum. Bu aksesuarı gerçekten ilk defa görüyorum. Bunları saklayacağım hepsinin adına da. <laughs> Hepsinin adına da takipçi hediyesi koyacağım ki bir daha karıştırıp trade'lerde gidip e, şeyleri vermeyeyim. Başka e, daha var, oraya fly pet'le petle gideceğiz. Kalp atayım. Onun fly petiyle gidelim arkadaşlar. Ben kendi e, bana ödünç de vermesine gerek yok. E, zaten dolandırmam ama yine de <laughs> vermesine gerek. Allah. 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 Buraya girmek bile istemiyorum. Çok korkuyorum. Şimdi ne yaptın? Çok çok tatlı. Jacuzzi mi yapmış? Daha bitmedi. Sorun yok. Ben de buraları genelde kaplıyorum. Burayı galiba yeni kaplıyormuş ama olsun. Yine de çok güzel olmuş. Çok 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 teşekkür ediyorum. Ben de biri tak, e, bir şeye YouTuber'a hediye yapacağım dedi. <laughs> Ben hiç düşünmedim. Verdi, ben aceleye geldi. Fark etmez. Bence yine de çok şirin olmaz. Çok şirin. Çok sağ ol.
Çok sağ ol. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel yapmış. Ay nokta koydum. Kalp atalım, bir şey diyemiyorum ki, çok güzel yapmış ya. Ne kadar teşekkür etsem karşılığını vermiyor. Allah'ım, jacuzzi mi yaptın? Çok güzel olmuş burası ama. Benim bu karakterim olmuyor buraya. <laughs> Normalimize dönelim. Arkadaşlar dans ya, en sevdiğim. Ya, çok mutluyum. Çok güzel. Allah'ım çok güzel. Bu ne? Allah razı olsun. Ya hep, hep sen bizi mutlu ediyorsun. Biraz da biz seni mutlu edelim diyeceğim diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim. Seni mutlu edebilseysem, edebilseydim, edebilse, edebilse, edebilseydim ne mutlu bana. Mutlu ne kelime Allah aşkına ya. Yanında küçük kalır. Çok mutluyum şu an. Çok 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 çokun da <laughs> çoğu diyelim. Takipçimi. Burayı böyle yapacağım büyük harflerle. Si. Kalp koyalım buna arkadaşlar. Allah'ım çok teşekkür ederim sana. Eylül çok teşekkür ederim. Ya ben şimdi ona hiçbir şey vermiyorum ya, kendime kızacağım şu an. Bir dakika, çok boş bıraktım kızı arkadaşlar. Çok çok böyle düz bıraktım. Ne, ne vereyim ben ona? Ne verebilirim? Şöyle kamu petleri inmeyelim.
Anne e, çok şey sert ya hala.
Kanguruya teklifim var. Olur.
Ne bileyim.
Evet bakalım, Strauss da verelim. Arkadaşlar bana bana bunları sen, sen vermiştin değil mi?
Bilmem.
Right Kanguru'ya.
Dede.
Oh, çok güzel. Teklifin çok güzel ama Right Kangaroo benim dream petim.
Canım istemiyor. Yedim yine de.
Ya teşekkür ederim ama kanguru benim dream petimdi. Ya reddedemiyorum ki üzüleceğim diye.
Aha.
Kardeşim de geliyor şu an.
Yok. E, bilmiyorum yarısını yedim.
Ya çok şey oldum şu an.
Biraz.
Ne bileyim. Bilmiyorum ki. Bilmiyorum ki. Üzülmezsin değil mi? Üzülmezsin değil mi? Değil mi? Üzülecekse kabul edeceğim arkadaşlar. Sen düşün, ben beklerim.
Ee, ama Right kangurumu da çok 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 seviyorum.
Canım istemiyor. Hiçbir şey istemiyor canım.
Arkadaşlar böyle bana teklif sunuyorsun ya, ben reddediyorum ya kendime, çok şey oluyorum ya. Ya ne vereyim ben bunlara ki? Ay, bir tane bundan verebilirim. Bir de koala verebilirim. Olur mu? Al olur mu? Olur mu? Ama bu olmaz ki. Tamam. Okey. O zaman arttıralım. Ee, arkadaşlar o zaman bunun yerine dur dur. Üzülme ama olmaz, üzülmüyorum. Mutlu oluyorum. Bundan verelim. Bir de ne verelim? Koala verelim. Aynen. Aa, şey demiştim ama olsun.
Anne canım tatlı da istemiyor.
Bilmem ki.
Hiçbir şey istemiyor.
Teşekkürler. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ya canım hiçbir şey istemiyor.
Çok teşekkür ederim. Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar.
Ya burada da e, yiyorum.
Sana tekrar tekrar hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Ben teşekkür ederim. Asıl aşırı teşekkür ederim. Video çektim seni. Umarım ya ya dur bana. Bunun adı da, adı da hayırlı oldu bana. Aynen. Hayırlı oldu bunun adı da. Hayırlı oldu bana. Zaten Eda'ya hediye koymuş. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Daha video <laughs> yükleyeceğim. Daha videoyu yük. Kale yapmak hiç aklıma gelmez diyor. Daha video yükleyeceğim dedi. Anladı şimdi herhalde. Öyle dedim. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Eylül'e çok ama çok teşekkür ederim. Ona give item'dan böyle biraz ne verelim arkadaşlar, bu Pet Fear'ı da çok teşekkür ederim. Ona yeni gelen bu şeyler, yeni video ne ki? Bu videoya selam <laughs> söyle. Aldı. Sürpriz video çektim ona. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsiniz. Evet. Evet. Nokta koyuyorum arada yanlışlıkla. Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar. Sürpriz olsun dedim. Sürpriz. Sürpriz ve olsun dedim. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eylül sana aa, ne kadar teşekkür etsem azdır. Sana daha ne vereyim düşünüyorum ama öyle bulamıyorum ki. Mesela ne verebilirim? Yine Petwear'lardan gitmeyeyim. Ne vereyim? Düşünsenize gidiyorum. Şimdi. Allah'ım bir de bu ne? Neyse beni ödevimi yapacağım. Okey. İyi dersler. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz. Buye. Kalp atalım sana. Kalp. Hadi ona iyi dersler o zaman. Görüşmek üzere. Bay bay.